Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Yaratıcı yazarlık derslerimiz başlıyor. Bugün ilk dersimizle başlıyoruz. İsterseniz önce bir yaratıcı yazarlık dersimiz kapsamında neler işleyeceğiz onlardan bahsedelim. Yaratıcı yazarlık demek aslında iki farklı terimin bir araya gelerek farklı bir anlam ifade etmesiyle ortaya çıkan bir kuram. Gördüğünüz gibi bir yaratıcılık var, bir yazarlık meselesi var. Yaratıcılık kavramının ne demek olduğunu öncelikle ilk dersimizde aktaracağım size. Daha sonra yazarlıkla ilgili yaratıcı yazarlığın kapsadığı kısım, yani o kuramdan, yani kurgudan bahsedeceğiz aslında. Kurmacadan bahsedeceğiz. Kurmacanın ne kadar önemli olduğundan bahsedeceğiz. Çünkü yaratıcı yazarlık hayal ürünüyle bir metin ortaya çıkarma demektir. Alışılagelmemiş düşüncede ise sonuca ulaşmak çok çeşitli yollarla düşünülür ve denenir. Yaratıcı kişi eldeki bilgiyle yetinmez, farklı fikirlere açıktır. Düşünceler esnek, akıcı ve kendine özgüdür. Bu düşünce biçimi yaratıcılığa yatkın bir düşünce sistemidir. Yani bir öncekinde yaratıcılıkla alakalı belli bir düşünce sistemi pek yatkın değildi dedik. Alışılagelmemiş düşüncede ise siz var olan bir şey olsa bile çeşitli yollar deniyorsunuz. Kendi fikrinizle, kendi zihninizle, kendi hayal gücünüzle bir bilgiyi farklı bir pozisyona sokuyorsunuz. Yani eldeki bilgiyle yetinmiyorsunuz ve farklı fikirleri de ortaya koyuyorsunuz. Düşünceleriniz esnek oluyor, akıcı oluyor, kendine özgü oluyor ve bu şekildeki bir düşünce biçimi, yani Guilford'un zeka modeline göre alışılagelmemiş düşünce sistemi sizin yaratıcılığınızı teşvik eden, ortaya koyan bir model olmuş oluyor. Şimdi eğitimde yaratıcı yazarlığa devam edelim. Bakalım bu eğitimle ilgili yaratıcı yazarlığı nasıl kullanabiliriz? Ne şekilde çalışmalar yapabiliriz? Aramızda muhakkak bu uygulamaları kendi sınıflarında denemek isteyen eğitimcilerimiz olabilir, vardır. Onlar için de bu konuya bir değinelim. Sonra yaratıcı yazarlığa devam edeceğiz bir sonraki derslerimizde. Anlatıcı da bir kurmaca figürüdür. Yani bahsettiğimiz noktada aslında onu bize aktaran kişiyi, o dinlediğimiz ister birinci tekil şahıs olsun, ister üçüncü tekil şahıs olsun, bunu aktaran kişi de kurmacanın oluşturduğu bir figürdür. Romanda gerçekçilik konusu üzerine geçeceğiz bugün. Romanda gerçekçilik ne demek? Onu Biraz daha geniş çerçeveden bakmaya çalışacağız. Aslına bakarsanız o gerçekçilik dediğimiz nokta ne kadar o olgusal, ne kadar kurmaca, ondan bahsetmiş olacağız. Romanın sınırlarını çizmiş olacağız ve bizim de yaratıcı yazarlıkta aslına bakarsanız kurmaca dediğimiz noktanın dışında bir gerçekçiliğin var olup olmadığına dair de fikir sahibi olmuş olacağız. Şimdi konularımıza geçelim. Romanda gerçekçilik üzerine bir çalışalım. Bu sıfatlandırılan mekanların birbirlerine göre konumları değişebilir. Bir senaryo, dizi ya da film senaryosu yazıyorsanız iç, dış diye ilk başta belirtmek lazım. İç oda ise, dış açık bir alan ise buradan bile mekanı mesela senaryoda belirtmemiz lazım. İç gece, gündüz ya da gece yarısı, sabaha karşı gibi mekan ve zamanın her bir sahnede belirtildiği bir üstteki bir yapı vardır. Oradan açıklanır. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi artık yaratıcı yazarlık dersimizi sonlandırıyoruz. Bu şekilde uygulamalarla umarım hoşunuza gitmiştir. Bana olumlu ya da olumsuz geri dönüşler yapabilirsiniz. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Umarım sonraki eğitimlerde de görüşürüz. Hoşça kalın.